En iyi yıllarım uçup gitti. Seninle cebelleşeceğim diye bütün güzel huylarım değişti. Sert, kaba, ürkek, işkilli bir insan oldum.
Dışarıdan yiyecek ve içecek getirmek yasaktır uyarısıyla karşılaşıyorsanız muhtemelen neredesinizdir? A. Uzay istasyonu. B. Öğrenci evi. C. Otosanayi sitesi. D. Çay.
Arkadaşlar hemen kazağımın güzelliğine bakın. Şöyle giymiştim Meriç aslında ama şöyle dökük de giyebilirsiniz. Bir de <laughs> dekolteli oldu birden. Kolları çok güzel, böyle balon kol gibi ve sıcacık. Birkaç rengi de var. Jeanle falan da çok güzel olur. Ben şu an tabii bende böyle bir eşofman altı var ama kesin bakın derim. Bayağı güzel. Gold takılarla, küpelerle ya da şöyle bir topuz yapıp çok güzel olacaktır. Topuz yalnız at kuyruğu. Linkledim, bakın derim yani. Senelerce giyersiniz. Bayağı da sık yani kumaşı. Çok beğendim ki beğenmem. Kutudaki gerçekten hepsi çok sevdiklerim yani hepsi zaten e, aslında farklı farklı e, özellikler sağlıyor. Hangisi deseniz şu an seçemem yani öyle söyleyeyim. Arkadaşlar biliyorsunuz kargo fiyatlarına muhteşem zam geldi. Biraz önce bir lira verip hepsi burada da e, premium oldum. Bayağı bir liraya ve yirmi beş lira üzeri tüm kargolarınız ücretsiz oluyor. Ücretsiz mobilya montajı oluyor. E, kazancınızın belli bir kısmını size geri bırakıyorlar hesabınıza ve bunu hepsi burada da kullanabiliyorsunuz. Bayağı bayağı özellikleri var. Buraya bir yere tüm özellikleri de koyacağım. Hem de link bırakacağım. Bir şey beğendiğinizde başka yerlerde daha uygun olabilir ama kargo ile artabilir. Bunu engellemek için muhteşem bir fırsat sunuyorum şu anda size. Linki de bırakıyorum. Hemen bence premium'a geçin diyorum. Daha avantajlı alışverişler için mobilya vesaire de artısı ama kargo parası neden ödensin ve bir lira. Hadi. Hadi geç bakalım. Allah kırdın. Meli koltuğa. Hadi. Koltuğa. Geç. Hop. Geçsene. Bu da telefon tutacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz yazın bana gluten yemeyeceksin tarzı bir yasaklar listesi verilmişti endoskopiden ve birkaç testten sonra. Ben uymayıp üzerine ondan sonra kola mola her şeyi abartıp bir de beş kilo aldığım için günlerdir karın ağrısı çekiyorum. Çok yansıtmasam da aslında birkaç kere söyledim. Neyse çok şükür daha iyi gibiyim. Bugün bir toplantıda kadın bana böyle dedi. Kazaklı story'nizi ne zaman çektiniz? Hani önce mi çekiyorsunuz sonra mı? Ben de dedim bugün çektim. Ha kötüyüm demiştiniz, kötü gibi değilsiniz. Şok oldum. Ne yapayım? Storylerde ağlayayım mı? Arkadaşlar falan. Çok enteresan.
<coughs> Bir bahsedeyim dedim. O nedenle bana böyle gluten e, tercih etmeyenler, yediği markaları vesaire atarsa çok sevinirim. Bir daha o karın ağrısı, iki büklümlü falan gerçekten çok korkuyorum. E, böyle hani öyle bir ağrı ki böyle iki büklüm olup gerçekten hani terli, soğuk ter dökmeli bir ağrı yani, şakası.